Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey iman edenler! Dost edinmeyin. Velilik yaptırmayın. Bir gruba ki Allah onlara gazap etmiştir. Bunun adı Yahudi olur, Hristiyan olur, Şamanist olur, Müşrik olur, Mulhit olur, Mecusi olur, Komünist olur, Faşist olur. Hiç önemli değil bu isimler. La tetevella. La tetevella. Onu dost edinemezsin. Dost Allah'tır. Resulullah'tır. Müminlerdir. Bu üç kelimenin dışındakiler dost değildir. Ya düşmandır ya da yoktur ya düşmandı ya da yok. Sosyal ilişkinin gereği olarak bir arada dururuz o kadar. Çok açık ve seçik emri Allah'ın. Ya eyyüvellezine amenu la tetevellahu. La tetevellahu. Dost edinemezsiniz. Vela yapamazsınız. Çünkü vela Allah, Resulullah müminler içindir. Bunlar ahiretten umudunu kesmiş kimselerdir. Ahiret umudunuz varsa, ahiretten umudunu kesmişleri dost edinemezsiniz. Şu kabirlerde yatan kafirlerin, umutsuz kaldıkları gibi. Dost Allah'tır, Resulullah'tır, müminlerdir. Bu üç kelimenin dışındakiler dost değildir. Ya düşmandır, ya da yokluğundadır Velhamdülillahi Rabbil Alemin